Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser, bu güzel birlikte Crowd bilmem Evolution işte bir tane oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bundaki oyun amacımız önümüzde yıllar var. Yıllar arttıkça e, daha iyi silahlar, daha iyi yollarda kişiler de alabiliyoruz. Neyse ben oyuna başlayayım. Gördüğünüz gibi yirmi beş yıl mı? Hop, buradan baksanıza doksan yıl aldık. Bakın dört kişi mi iki kişi mi, dört kişi aldık gördüğünüz gibi olsun. Hayvan gibi işimiz oldu ve burada da yüz yirmi beş yıl aldık. Bak. Oo, bak az daha kaybediyoruz. Son anda level'ı tamamladık. Hop git. Tamam, no thanks. Bakın burada insan da alabiliyoruz. Şey da alabiliyoruz. Yani gerçekten çok güzel. üç kat yıl mı? Ben iki yüz elliyi seçtim. beş kat insan çok güzel. Ya ay olarak bunu aldım. Of, üç insan aldım. Ben üç insanı tercih ettim. Hmm, mermi hızı ve damage veriyorum buradan. Mermi hızı ve damage verdim onlara. Birazdan şey vereceğim. Paramı böyle saklayacağım. beş yüz yılına geldik. Tam bir okçuyuz lan, şunlara bak. Bu ne lan böyle? <laughs> Uuu, silaha bak. Da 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 da. Uy, da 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 da. yirmi gün hiçbir işime yaramıyor. Aa, yirmi yılmış lan. Pardon, ben gün sandım onu. Ama ne güzel öldürdük lan. Lazer silah. Çıkalım şuradan. E ben paramı şimdi baştakileri saklayacağım. Çık şuradan çık. No thanks. Evet. Hangisini seçsek acaba? Bir tane bence yıl seçelim. Bu ne lan? Neyse boşver. Bu oyunu da yükleriz belki. Bu oyuna çekerim. Değişik bir şeye benziyor ama ne, neyse çekeriz. Neyse. Şimdi ben buradan bir tane yıl almak istiyorum. Bir tane de insan almak istiyorum. O bak elli yıl geliyormuş. Ben yüz yılı tercih ettim. iki yüz elli yıl. Şimdilik şuradan insanı seçerim bence. dört yüz yıl geldi. Üf. Kılıç fırlatıyoruz. Şuna bak ne güzel. Uy.
Bak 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 bak. Dört insan. Var ya, yaklaşamadılar bile derken biraz yaklaştılar. Ben biraz mermi hızı aldım. Mermi hızı. Mermi hızı çok şey yarıyor bak. Mermi hızı. En çok mermi hızı. Hadi gidelim. Hop. üç yüz yıl. Bence dört yüz yıl olsun. Üf, okçular. Bence burada iki insan olsun. Abi iki insan ya. Şey, aha burada üç insan. Böyle bir mi? Böyle bir dedim. Bir şey olmadı ki zaten böyle bir de. Hop. Abi alamadım ben. Benim telefon çok gitmiyor ki ya. Bu ne? Hop, kırt, kırt. Abi öleceğiz, dur. Uf, tamam tamam, güzel güzel.
Punch, punch, punch. One more. Punch, punch, punch.
Hele şükür bitti ya Allah'ım, ne. Next. Yüzde yüz, yüzde yüz oldu ve wizard. Yok kardeşim. Kalsın. Yürü git. Yürü git. Ben en baştan aa, hiçbir şey alamıyormuşuz ki. O altı yüz yıl. iki kat yıl. Üf, bin üç yüz yılına geldik. Şuna bak. Tam bir koku bak. Aa, beş yüz gün. Bir yıl gitti be. En azından dört yüz yıldan daha iyidir. Hop. Kenara geç. Buradan da buraya geç. yüz yıl al. üç bin pardon işte bin üç yüz doksan dokuz yılındayız. Çok iyi be. Ben biraz mermi hızı abi. Net mermi hızı. O değişik bir karakter daha gelecek ama ben yine almayacağım. Hep reklam izletiyor. Aha. Ben yıl olmak istiyorum ya. Yıl olsun. Ugu Baga olarak başlamayalım ya. Ugu Baga olmuyor. Ugu Baga, Ugu Baga. Obay! Az da insana çarpıyorduk. Ben bunu alacağım. Birkaç yıl etti en azından. Buradan insan aldık. Hop buradan birkaç tane daha insan aldık. Üf üf, orduya bak. Oo, okçu. Hadi sık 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 sık, öleceğiz öleceğiz sık. Ha, tamam. En azından birkaç kişi öldü. Ulan. Ana. Bu oyun zevkli. Arkadaşlar bakın bu oyunu yükleyelim bence. Dur dur, bu oyun zevkliymiş, bir dakika. Bir dakika, ben bunu yüklemeye sokabiliyor muyum? Yani pardon, yüklensin mi? Oynama, dur yüklensin arkadaşlar. Güzel oyunmuş, zevkli vallahi. Oo, Bildiğin adamlar roller coaster'da ya. Woohoo! Şuna bak. Woo! <laughs> Çok zevkli lan. Woo! Hayatımda gördüğüm en iyi roller coaster oyunu ya. Gerçekten ah, mükemmel. Hmm, damage mi ya? Damage olsun. Bazıları boss çıkıyor önümüze, kesemiyoruz. Bu ne lan? Bu ne diyor? Birazcık şey mi alsak abi? Ne yapsak abi? Birazcık insan mı alsak? Paramız yetiyorsa. Ne oldu lan oyuna? Heh. Oo, önümüzde bin yıl var. Bin yıl. Üf üf. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyunum iyice kastı biraz da. Hop hop hop. Hemen yana geç, hemen yana geç. Bunu da al. Uy, ninja. Ninja. Artık ninja'yız abi. Ninja. Uy. Abi ninjamız öldü be. Aga be. Ana ne kadar tatlış bir petmiş ama. Lan oğlum. Ne yaptım ben? Yanlışlıkla bedava bir tane pet aldım. Neyse ben geliyorum. Onu da kullanırız artık. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar geldim. Yeni yükleyeceğimiz olan roller coaster oyunu ben gerçekten çok merak ediyorum. Tabii siz, siz oynamayacağım. Yarın sizinle beraber oynayacağım. Ne geldi? Lan bu pet mi geldi şimdi bana? Allah'ım şimdi hep yanımıza duracak bu saçma pet. Vay başıma gelenler. Bence insan alalım ya. Biraz da insan. Başla. üç yüz yıl oldu. üç kat yıl. Al. iki insan. Oy. Hepsi öldü lan, bu ne? Ee, yüz, üç yüz, ah. Kenara kay, kenara kay. Ee, bunu al. O zaman bunu da al. Bunu da al. Oy çok güzel oldu. Yanlışlıkla yemin ediyorum pet almaya tıkladım. Bu ne ya? Niye tıkladım ben? Of, parmağım kırıldı. Bak yine bu roller coaster oyunu bak. Çok zevkli değil mi? Woohoo.
Zevkli oyun ya. Yemin ediyorum. Yanlışlıkla kutuya kolumu çarptım. Of. Ya böyle bir şey olmaz olsun ya. Reklamın hareketini yapacağım diye kolumu kırdım. Arkadaş ya. Neyse. Koş koş. yedi yüz elli yıl mı? Ben yedi yüz elli yıl olsun. Oy oy oy. altı yüz elli yıl nedir lan? Yok. Yok artık, ben iki yüz yılı tercih ediyorum. O bölü iki yıl mı? Kaç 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 kaç. En azından dört ay hiçbir işimize yaramadı. Ya dört insan geldi ve of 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 of. Mermi hızı abi. Mermi hızı çok önemlidir. Ve yeni bir şey geldi. Yürü git lan. Lan bu Star Wars'taki beyazlı bir şeye benziyor lan bu. Yemin ediyorum bir şeye <laughs> benzettim ama. Artık. Oha. Bin gün tabii ki de. Gel buraya gel. altı yüz yıl. Lan ne oluyor? bir çarpı dokuz yüz yıl. Oo, şunlara bak. Ne kadar değişik bir şey oldu bunlar. Bir sekiz yüz yılına geldik. Allah'ım ne oluyor? Yok abi, bizim petimiz var, sağ ol. Bizim zaten havu var. Allah'ım yanlışlıkla yemin ediyorum bir tane pet aldım zaten. Uf. Bu nedir lo? İnşallah böyle üç x falan yıl gelir de alırız ya. Bu ne oğlum? Çık ya. Lütfen çık. <laughs> Gel gel, en işime yarayacak şey burada ya. Lan oğlum burada zaten çarpı doksan alsam bir işine yaramaz. Al yüz yirmi beş, al git. Al git. Ben bu oyunları yüklemeyeceğim abi. Gereksiz yere oyun yüklemeyelim abicim. Birazcık da orada para bırakalım da burada biraz harcayalım oğlum. Burada çok kötü harcadım. <gasps> Ay çok kötü yaptım. Orada day vardı. Gün vardı ya. Neyse boşver. Şuna bak lan. Bu ne oluyor? Üf, mavi lazer silahlı oldu lan bunlar. Manyak oldu bunlar. Öldürün hepsini. Daha ne kadar saldırıyoruz abi. Bak next'e basıyorum. Orada biraz yıl alayım lan. Orada böyle bir üç yüz elli yılından falan başlayalım yani. Bu ne oğlum? Çık. Çık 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 çık. Kış kış. Hadi yürü git. Hadi yürü git. Bence her zamanki gibi yıl alalım. Ben yılı daha çok tercih ediyorum. Ve burada zaten neyi seçeceğimi biliyorsunuz. Tabii ki de yılı seçeceğim burada. Ben burada tabii ki de yılı seçeceğim. Su tabancası oldu. Su tabancası. bin beş yüz hafta mı? E, eksi bir de. Bence bunu alalım. İki kişi gitti be aga be. Uuu, iki kişi geri geldi, tamam. Mont. Gel buraya gel. U aldık. Hop, bunu da aldık. Çok güzel. Kılıç kılıç. Savurun abi. Oo, bak bu da güzelmiş ama bunu ihtiyacım yok şu an. Çık abi buradan bir geçelim. En baştan yine ben yılı alacağım. Ben yine şuradan bir yıl alayım abi. <laughs> Ya yeter.
Oh, look at this. He's dragging it back. He's dragging it back, taking down all the stuff. But how satisfying is this, Luke?
Lan.
Um,
Lan yürü git lan, nasıl bağırıyor hayvan. Puh. Kafanı gözünü kıracağım ya. Al iki yüz yılından baş ve önümüzde üç yüz yıl var. beş yüz. Gel buraya. Hayır. Gel buraya. iki x yıl ve bin dört yüz yıl. Allah, yüz yıl gitti. İki insan geldi. Benim oyunda kasmaya başladı. Hayır hayır. Uh. Gel buraya. Benim oyunda kasmaya başladı. Uh, iki kat yıl. Ol. Uf, iki bin altı yüz. Bu ne lan? Geç abi. Uy, şuna bak be, ne güzel oldu. iki bin altı yüz yılındayız ya. Çüş lan. Artık insan almanın bence vakti geldi ve geçiyor bile. O bence altı yüz yıl alalım buradan. sekiz, insan sekiz yüz yılındayız abi. Mükemmel. Ben iki kat yıl bin altı yüz dört yüz yıl iki bin yılındayız. Şunlara bak. Tam, ne?
Neyse, evet arkadaşlar, bence burada videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıda kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı ve tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Bence güzel oyun. Siz de yükleyin. Başlığa yazacağım.